Lan lan lan. Ah. Lan. Eagle gel. Dostlar bakın burada bir köpek buldum. Kaçıyor Bayram ya. Dostlar burada böyle bir köpek buldum. Lan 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 lan. Değişik bir kardeş. Gel. Gel. La oğlum gel buraya gel. Dostlar şimdi bunun ipini açmam gerekiyor. Yoksa araba geçiyor yoldan. Çarparlar filan. Gel. Anam kaçtı. Yakaladım bunu. Gel. Kiminsin sen? He? Ye bakın bu herhalde zincirini filan kırmış. Gel, kokluyor beni bak, üstünde köpek kokusu alıyor. Ne yapacağız seni şimdi? Gel. Bir etrafa sorayım kimin köpeğiymiş. Yazık ya, karşıya geçti. İyi ki araba filan çarpmadı. Gel. Gel. Dur dur dur, bırak oğlum. Şimdi bunun sahibini arayacağım. Sağa sola bir bakacağım. Gel kardeşim gel. Gel.
Gel. Ben şunun sahibine bir bakayım. Gel gel. Ne yapacağız seni? Eagle. Çiko, ne yapacağız seni söyle. Dostlar bunu ne yapacağım şu an tam emin değilim. Biraz gezeceğim. Sahibini arayacağım. Yani yazık kaçmış bir yerden ama zinciri falan var. Çok tehlikeli. Yoldan karşıya geçiyor. Yani düşünsene bir araba falan çarpsa ya da ne bileyim arabanın tekeri durursa yazık ölür. Çünkü işlek yer burası. Gel gel. Şöyle biraz yürüyeyim de neyse bir sahibine bakayım. Hadi gel. Dur koşma, dur dur. Yağmur da yağıyor. Gel. Oğlum sen gerçi kız bu ya. Yuvan nerede senin? Dur dur. Allah başıma iş aldım ya. Dostlarım yaklaşık bir 20 dakikadır geziyorum. Herkese soruyorum, kimse köpeği tanımıyor ya da bilmiyor. Ya yağmur yağıyor. Yazık. Ne yapacağız bilmiyorum. Şurada bir kahve varmış. Oraya gideceğim. Bir de oraya soracağım. Hani bilen var mı ya da daha önce görmüş mü bu kardeşim? Gel. Gel. Ulan inşallah buluruz sahibini ya. Bulamazsak ne yapacağım bilmiyorum. Abi niye bana denk geliyor bunlar hep ya? Dostlarım en sonunda bulduk sahibini. Şu evdeymiş. Bakın şu ev. Burada da bir abi tanıdı köpeği. Sağ olsun. Sahibi de bunu aramaya çıkmış. Şimdi teslim edeceğiz. Gelsin. %100 bura değil mi abi? Kesin. Tamam. Köpeğe bakmaya çıkmış. Bakın burada bir kardeş daha var. Bekleyeceğim artık gelmesini. Şikom ne yapıyorsun? Bak bu da golden. Gel gel gel.
Herhalde sahibi 5-10 dakika etrafa bakar, ondan sonra da gelir diye düşünüyorum. İnşallah yağmur da çok başlamaz. Kim o? Heh, kim o? Bak saldırıyor. Dur dur. Şşt. Gel, ne havlıyor? Bana bak, havlama bana. Ben arkadaşım, tamam. Tamam, sakin. Sen niye kaçtın? Bak şöyle gölgeye geçeceğim. Gölge diyorum yani. Şunun altına yağmur acayip başladı. Alan koruması yapıyorsun değil mi? Ki bu? Genç de bir köpek bak. Sakin ol evlat. Gel. Ne güzelsin sen. Ha? Bana bak, artistlenme bana. Tamam mı? Adama bak ya. Çiko, yuvanı bulacağız senin. Sahibini bulduk. Bak. Kaybolacaktın. Belki de araba çarpacaktı. En azından seni korudum. Dostum iyi ki bana denk gelmiş. Çünkü baktım kimse ilgilenmiyor. Yani köpek karşıdan karşıya zincirle geçiyor. Kimse ilgilenmiyor. İyi ki bana denk geldi. Hemen aldım bu kardeşi. Yakaladım. Çünkü araba çarpar gider dostlarım. Yazık olur. Pes etmedim. Aradım yaklaşık bir yarım saat falan. Sahibi de eğer dediklerine göre bu evdeymiş. İyi ki gezmişim. Gel Çikom gel. Neyse şurada bekleyelim sahibi. Bu da alan koruması yapıyor bu kardeş. He? Yazık, sahibi de şimdi panik olup arıyordur her yerde. Değil mi? Dostum sahibi geliyor.
Lan neredesin sen?
Süper. Bak orada.
Arkadaş bulmuş. Getirdi böyle geçiriyordu burada, ben köpek bularız dedim, beklettim burada.
Gel. Gel bak bak, sahibini tanıdı. Şu gelen orada bir abi var. Çok sağ ol abi.
Önemli değil. Ben kendim de köpeğim var 5-6 tane evde. Merhaba.
Gel oğlum buraya.
Yolda yemek yiyordum. Gördüm. Ben Eren Açıl.
Memnun oldum, memnun oldum.
Dur abi onu alayım bir dakika. Ha. Pardon.
Kız sen niye kaçtın?
Ben YouTube videoları yapıyorum abi. Hayvan kanalım var. Tanıyor musun beni?
Yok.
Ha, tanımıyorsun. Ben bu kardeşi gördüm yolda.
Memnun oldum ya.
Tabeya peşinde koştum, yakaladım bunu. Sonra şurada tamirciye sordum. Dedim bu köpeği mahallede tanıyor musun? O da beni buraya yönlendirdi. Sağ olsun şu abi gördü beni. Kahveye gidiyordum ben de. Ye dedim nasıl kaçtı bu kardeş?
Orada kaçmış ya.
Ye dedim iyi en azından buluşturduk seni dostum. Gel. Bayağı uğraştım ama seni yakalamak için. Millet diyor ki al eve götür diyor bana.
Kızım.
Ben dedim köpek belli sahipli, nasıl eve götüreyim? Hani ama seni bulamasaydım götürecektim. Onu söyleyeyim çünkü bunu sokağa bırakamazdım ben. Ye.
Tabii tabii.
Takip et Eren Acil. YouTube kanalım benim.
Tamam.
Ben orada kendi hayvanlarım var. Burada doğada yaşıyorum. Ye bakarsınız.
Tamam.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.
Eren Acil.
Eren Acil.
Tamam.
Hadi dostum kendine iyi bak.
Sağ ol, çok teşekkür ederim.
Ya hadi bay abi.
Sana şimdi
Dikkat et aman abi. İyi ki araba oradan geçti. Çok beni korkuttu. Zincir de var ya.
gel buraya gel gel gel.
Şimdi kafam çok rahatladı. Sahibini bulduk. Ye kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.